Herkese merhaba. Flux Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. 5 Kasım tarihinde paylaşımı yapmıştım. 0.45-15 üzerine atması oldukça pozitif hareketi ve bu bölge üzerinde olması garanti satış hedefi 0.6990'dı. %55'lik kar ile nokta atışı gelmiş oldu. 0.6990'ı daha çok önemsiyordum ve bu bölge üzerinde yükselişlerin hızlanabileceğini ve yine orta uzun vadede gelene kadar takip edilmesi gereken seviyesi de 1.23.50 idi. Dikkat ederseniz %77 kar yine nokta atışı gelmiş oldu. Dip seviyeden beridir Flux'u takip ediyorum ve orta uzun vadede garanti hedefinin de 1.23.50 olduğunu vurguladığımdan %268'li kâra aslında ulaşılmış oldu. Evet, güncel destek ve dirençlerine gelecek olursak Flux Coin'de takip edilmesi gereken ilk desteği daha öncesinde aslında çalıştı. 0.9750 bölgesi. Burada yüklü miktarda alım olarak kullanmam ben asla ama bir miktar alırım ve asıl alım olarak değerlendireceğimiz seviye 0.75 bölgesi olacaktır. Buraya gelirse bence mükemmel alım fırsatı verir. Bunun için %40'lık düşüş yapması gerekiyor. Belki de o fırsatı vermeyecek ama ben her zaman için 3 kademeyi ayıracak şekilde mutlaka yatırımlarımı yaparım. Mesela 0.62-0.8'e de ayırdığım gibi mutlaka burayı da hesaba katarak Flux'ta takibi sürdürürüm. Burada aşılması, hatta aşmak üzere olduğu bir direnç var. 1.23.50. Burayı çok önemsiyorum ve Flux Coin için gerçekten oldukça önemli bir seviye. Buranın üzerine eğer atabilirse hacimli bir şekilde önünün açık olduğunu ve 2.53.90 gelene kadar Flux'ta takibi sürdürürüm. Yani ara hiçbir bölgede satış yapmam. Doğrudan 2.53'e hedef olarak bakarım ve ona göre de takip ederim. Arz hesaplamasına göre de 2.26 zaten garanti hedefi olarak görülüyor. 2.95'e kadar yükselişler gelebilir. Asıl yükselişler, yani mega yükseliş dediğimiz boğa trendine girdikten sonra o devasa yükselişleri ne zaman yapacaktır? 2.95 üzerine çıktıktan sonra burası zaten Flux'un şu an için en majör direnç bölgesi. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek? Beklentim var Flux'ta. O beklenti dahilinde yatırımlarımı da belli oranda arttırarak yapıyorum. Umarım istediğim seviyeye gelir. Şu an güzel kazançlarla devam ediyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.